Trabzon'dan herkese merhaba. Ünye videosundan herkese merhaba. Ordu'dan herkese merhaba. Samsun'dayım. Sinop'a geldim. Kurtuluş yolundayız. Çorum'dayız. Direkt dibi şelalesindeyiz. Herkese merhaba. Az önce sizlerle beraber gezdiğimiz yerlerden birkaç kesit izledik. Ben yaklaşık dört yıldır Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna otostopla seyahat ediyorum. Otostop deyince e, biraz korkutucu geliyor değil mi? Evet, çok korkutucu ve heyecanlı. İşin çekici kısmı tam burada başlıyor. Sizi tarlasına giden bir çiftçi de alabiliyor, İş toplantısına giden bir iş adamı da alabiliyor. Kimin sizi alacağını asla kestiremiyorsunuz. Sizlerle bütün seyahatlerimi planladığım, notlarını aldığım, hatta ve hatta düzenlediğim odamdan konuşuyorum. Bu oda benim için dünyaya açılan bir pencere adeta. Bu pencerenin koluysa şurada bulunan kapının kolu adeta. Şimdi gelin sizlerle beraber nereleri görmüşüz, neleri keşfetmişiz bir bakalım. Sizlerle Karadeniz'in en uç ilçesindeki sınır köyünden Türkiye'nin en kuzeyine, yaylalarıyla meşhur Rize'den iç etli hamuruyla meşhur Sinop'una kadar her yeri beraber gezdik. Sizlerin o destek veren güzel yorumlarınız sayesinde bir yer daha, bir yer daha gezeyim derken tüm Karadeniz bölgesini keşfederek bitirdim. Bugüne kadar gördüğünüz her şeyi ama her şeyi artık bir kenara bırakın. Çıtayı bayağı yükseltiyoruz. Türkiye'nin çatısı Ağrı Dağı'ndan Türkiye'nin en derin denizi Ege'ye kadar her yeri göreceğiz. Ot festivallerinden bağ bozumlarına, çay hasatlarından bal toplayıcılığına kadar her şeyi görüp deneyimleyip onlar hakkında bilgi sahibi olacağız. Beni takip etmek isterseniz Instagram için sağ taraftaki Q R kodunu, YouTube için sol taraftaki Q R kodunu kameranıza okutup hesaplarıma ulaşabilirsiniz. Yol çok güzel. Gelsenize.